Kanka öyle amını sikin G çalışmıyor.
Lan yeni canavar.
Oğlum klavye mouse'um çalışmıyor.
Kaç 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 kaç.
Kapatmışsın onu kanka.
Anası yeni yaratık.
Yeni yaratık.
Çığlık geliyor.
Çabuk atlayın, neyiniz var neyiniz yok. Alın atlayın alın.
Çarpar kanka çarpar.
Atla atla.
Sikim dedi, sikim dedi, ben atlıyorum. Yallah bismillah Allahu ekber.
Yeni yaratığı gördüm. Dışarı çıkabiliyordu o değil mi?
Yeni yaratık çığlık
Yaratığın sesini
İçeride yaratık var.
atıyordu ama.
duydum.
Küreyi, küreyi alın, içeride yaratık var.
Dur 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 dur. En çok merak ettiğim şey şu.
Yeni yaratık var.
Birimiz telsiz alalım.
Senin yan. Met. Met.
Efendim.
Yaratığı görmeye mi gidiyorsun?
Yeni yaratığı gördüm zaten. Öldürecek o beni.
Sen koşuyor zaten şu an. O bağır.
What?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Lan, lan bu dışarı çıkıyor amına koyayım. O ananın koyayım ne istersin?
Dur kaldır. Dur kaldırma dur.
Dur dur.
Geliyor. Geldi buraya geldi. Buraya geldi, kaldırsana.
Kaldırsanız oğlum. Abi sakat mısınız? Önüne mi geçiyorsunuz bir de? Anlamadım ben ya.
Neyse yarraydı da.
O ne abi?